yirmi bir Cuma günü e, Abant Gölü çevresindeyiz. E, bugünkü kar durumu da bu şekilde. Yani Cuma günü hafta sonu gelecek olanlar için e, gölün ve etrafında kar ne durumda onu göstereceğim. Şimdi diğer kamerayla bakalım. Bugün hiç kar yağışı olmadı sabahtan beri. Ee, dün akşam en son bir ufak tefek öyle yağdı ama yerlerde yine yani bayağı bir kar var. İnsanlar e, hafta sonu olduğu için eğlenmeye gelmeye başladılar bile. Hava sıcaklığı eksi beş derece. Ama güneş olduğu için çok da hissetmiyorsunuz. Şimdi göle doğru gideceğim. Etrafa bakacağız. Yani kar her yerde var. Az önce ben e, Mudurnu'ya kadar gittim araçla. Yani e, yol üzerinde de hep kar var. Yani istediğiniz her yerde çok rahat bir şekilde e, karda eğlenebilirsiniz veya konaklamak için gelecekseniz. Yani hafta sonu da soğuk olacağı için kar erimez. Yani kar yağışı hava durumunda gözükmüyor ama e, belli de olmuyor. Yani dün mesela yağış yok gözüküyordu ama dün bayağı bir kar yağışı oldu. Bugün de yani her an yağabilir. Çünkü hava kapalı ama belli olmuyor. İşte görüyorsunuz genel olarak kar bu şekilde. Derinliği de görmeniz adına kar derinliğini. Biz maalesef bugün dönmek zorundayız. Hafta sonu burada değiliz ama e, buraya gelecekler için e, böyle bir yayın yapıyorum. Yani kar var mı, geldiğimize değer mi? Araştırmasına girenler bu videodan yararlanabilir diye düşünüyorum. Ağaçlar hala kar altında. Yani erimedi. Sabah falan yağmadı ama. Şimdi gölün oraya geçiyorum. Göl kenarı ne durumda ona da bakalım. Gölün dün çok az bir kısmı donuktu. Çünkü hava sıcaklığı yani çok fazla düşmediği için göl tabii donmasını sağlayamıyor. Şöyle bir etrafı gösterelim. Şimdi gölün tam kıyısına geçeceğim. Orada da bakacağız.
Bugün yağış olmadığı için etraf daha güzel gözüküyor. Yani fotoğrafçılık anlamında biliyorsunuz. Yağış olurken veya e, hafif puslu olduğunda pek bir fotoğrafta bir şey çıkmıyor. Bugün o yönden daha düzgün. Rahatlıkla fotoğraf çekebilirsiniz. Hava açık.
Abi hepsini
Şimdi
Ne olsun abi?
mikrofon sesini kapatmıştım. Ee, gürültülü ortamda konuşma sesleri rahatsız etmesin diye.
Bak attım V S M'ye bak.
Şimdi gölden de e, otellere doğru çekim yapıyorum. Ormana.
Yok, ayrık duruyor.
Evet. Tekrardan söylüyorum. yirmi dokuz Ocak Cuma iki bin yirmi bir. Abant'taki son kar durumu güncel bu şekilde. Saat on iki otuz itibariyle artık değerlendirmenizi buna göre yaparsınız. Görüşmek üzere. Ben videoyu yolda ilerlerken sonlandıracağım.